Bertolt Brecht Cesaret Ana ve Çocukları oyununu İkinci Dünya Savaşı çıkmak üzereyken 1938-39 yıllarında yazar. Oyun 17. yüzyılda Avrupa tarihinin önemli savaşlarından birisi olan 30 Yıl Savaşları'nın sürecinde geçmektedir. Cesaret Ana 3 çocuğuyla birlikte savaş arabasını sürerek sahneye girer. Bu savaş arabasını kendi ve 3 çocuğuyla birlikte sürer, savaşa, orduya sattıklarıyla hayatlarını sürdürmeye çalışırlar. Cesaret Ana bu süreç içerisinde savaşa sadece bu arabasındaki sattıklarıyla değil, bir süre sonrasında 3 çocuğunu da vermek zorunda kalarak hayatına devam etme mücadelesi verecektir. Cesaret Ana'nın oyun boyunca başına gelen değişimini beklediğimiz, savaşı sorgulamasını istediğimiz, artık buradan sonrasında başka bir eyleme geçecek, başka bir davranış biçimine geçecek beklentisiyle gittiğimiz yerlerde Bertolt Brecht yabancılaştırma unsuruyla burada bir uzaklaşma yaratır ve beklediğimiz, Cesaret Ana'dan beklediğimiz bu değişimi bir türlü gerçekleştirmez. Bu tabii ki bilinçli olarak Bertolt Brecht'in yaptığı bir durumdur. Cesaret Ana'nın değişime karşı bu kapalılığı, üç çocuğunun savaşın içinde kaybolup gitmesi, hatta kimi zamanlarda savaşı eleştirmesi, savaş karşısında yakınması değişimiyle ilgili herhangi bir sürece götürmez. Oyunun sonuna geldiğimizde Cesaret Ana savaş arabasını tek başına sürerek, kendiyle yol alarak ama artık kendinde olmayarak yoluna devam etmektedir. Cesaret Ana zaman zaman yakınsa ve yaşadığı durumları eleştirse de savaştan payına düşeni almak için ve savaşa da payına düşeni vermek için yoluna devam eder. Brecht'in bize göstermek istediği şey bunca şeye rağmen Cesaret Ana'nın değişime bu kadar kapalı olması değişmeyişidir. Bizim sorgulamamızı istediği yer burasıdır. Ve kimi anlarda farkındalığını görmemize rağmen yine kaldığı yerden devam etmesi aslında kendini gerçekleştirmesini sağlayan birçok niteliğin çoktan bitmiş olduğu gerçekliğiyle ilişkilidir. Brecht'in istediği şey Cesaret Ana'nın bu sorgulamayı kaybetmesine neden olan sürecin sorgulanmasıdır. Cesaret Ana'nın değişimini engelleyen süreci, onun kendini gerçekleştirmesini ve buradaki nitelikleri elinden alan süreci sorgulamamızı ister. Cesaret Ana yaşadığı savaşa tutunarak kendisini buradan idame ettirmeye çalışır. Değişimin gerçekleşmesini engelleyen şeylere karşı sorumluluğumuz vardır. Ve Cesaret Ana'nın arkasından bakarken belki de bu sorumlulukları yeniden hatırlamamız gerekir, düşünmemiz gerekir. Oyunun sonunda Cesaret Ana bir anlamda tarihsel olarak bitmiş, tarihe mahkum edilmiştir. Onun tarihe mahkum edildiği bu anda Brecht bizim sorgulamamızı istediği yeri başlatır. Oyundan birinci ve ikinci episoda ait bölümleri sizlerle paylaşacağız. İyi okumalar, iyi seyirler.
Hoş geldiniz. Bugün Bertolt Brecht'in Cesaret Ana ve Çocukları adlı oyunundan bir epizot okuyacağız. Çevirisi Ayşe Selen'e ait. Ben Cesaret Ana'yı seslendiriyorum.
Ben Çavuş ve Rahip'i seslendiriyorum.
Ben Çığırtkan.
Ben aşçı.
Ben Eilif.
Ben Schweizerkas ve komutanı seslendiriyorum.
Evet Cesaret. İflas etmek üzereydim çavuş. O yüzden Riga'daki ateş hattından geçiverdim arabamdaki 50 ekmekle birlikte. Ekmekler küfleniyordu. Başka seçeneğim yoktu.
Bırak gırgırı. Kağıtlar nerede?
Cesaret Ana teneke kutudan bir tomar kağıt çıkarır. Arabadan iner.
İşte çavuş, bütün kağıtlarım Altötting'den gelme. Bütün bir dua kitabı hıyarları sarmak için. Bu da Mahren haritası. Tanrı bilir varır mıyım oraya? Varamazsam haritada boşuna demektir. Bu da beygirin şap hastalığı için sağlık raporu. Ama yine de ömrü vefa etmedi zavallının. 15 guldene mal olmuştu. Ama neyse ki buna değil, Tanrı'ya şükür. Bu kadar kağıt yeter mi?
Sen beni kafaya mı alıyorsun? Bu ne küstahlık böyle? Geçiş belgesi sorduğumu anladın elbet.
Terbiyeni takın. Yavrucaklarımın yanında böyle kafaya almak, kafaya vermek diye konuşma. İkinci Fin alayına ait olduğumu gösteren kimliğim elbet benim kendi suratımdır. Okuyamıyorsam ben ne yapayım? Damga vurduramam ya şurama burama.
Dik başlı birine benziyor çavuş. Biliyor musunuz askere ne gerek? Disiplin.
Bence tayın.
Adın?
Anna Fierling.
Öyleyse hepinizin soyadı Fierling'tir.
Ne münasebet. Benim adım Fierling, onlarınki başka başka.
Ben bunların hepsi senin çocukların sanmıştım. Öyle değil mi?
Öyle olmasına öyle ama soyadları neden aynı olsunmuş?
Büyük oğlunu göstererek.
Mesela şunun adı Eilif. Soyadı Nojokim. Neden? Babası soyadının Kojokim'in, Nojokim'ine öyle bir şey olduğunu söyler dururdu hep. Çocuk babasını çok iyi hatırlıyor. Ama gerçekte hatırladığı bir başkası. Keçi sakallı bir Fransız. Zekası asıl babasına çekmiş. Babası çok zekiydi. Bir köylünün kıçından pantolonunu aşırırdı da adamın ruhu duymazdı. İşte böyle hepimizin kendi adı var.
Yani hepinizin ayrı adı var, öyle mi?
Anlamamazlıktan gelme çavuş.
E bu da Çinli herhalde.
Çavuş küçük oğlu göstererek.
İsviçreli.
Fransızdan sonra mı?
Fransız mı? Hangi Fransız? Karıştırma kafamı, yoksa akşama kadar burada kalırız. Oğlan İsviçreli olmasına İsviçreli. Fakat soyadı Fejos. Ama bu da babasının değil. Babasının adı aslında başka bir şeydi. Taş ustasıydı, çok içerdi.
Küçük oğul gülerek baş sallar. Dilsiz Katrin gülümser.
Peki adı niye Fejos oluyormuş o zaman?
Darılma ama çavuş, şu kadarcık düş gücün yokmuş. Elbet Fejos olacak. Çünkü dünyaya geldiğinde bir Macar'la birlikteydim. Umurunda değildi yaptıklarım. Böbrekleriyle uğraşıp duruyordu. Halbuki ağzına bir damla içki koymazdı. Namuslu adamdı. Yani oğlan da ona çekmiş.
Ama babası o adam değildi ki.
Ama yine de ona çekmiş işte. Schweizerkas yani bir İsviçre peynirinin adını koydum. Neden? Çünkü çok iyi araba çeker de ondan.
Kızını göstererek.
Bunun adı Katrin Haupt. Alman melezi.
Kıyak aile be.
Şu arabayla dünyayı gezdim.
Hepsi zapta geçecek. Sen Bavyera'dan Bamberg'densin. Burada ne işin var?
Savaşın bir an önce Bamberg'e gelmesini bekleyemezdim herhalde.
Arabayı siz ikiniz çektiğinize göre sizin adınız Jacob Ox ve Esau Ox olmalıydı. Boyunduruktan hiç çıkmıyorsunuz herhalde.
Anne, dağıtayım mı şunun çenesini? Seve seve yaparım.
Otur oturduğun yerde. Komutan beyler, iyi tabancalarım var. Palaska ister misin çavuş? Seninkinde hayır kalmamış.
Benim başka şeylere ihtiyacım var. Şu delikanlılara bakıyorum da sırık gibi ikisi de. Göğüs kafesleri geniş, güçleri yerinde. Asker olmayı niye istemiyor bunlar?
Nafile çavuş, askerlik benimkilere uymaz.
Neden uymasın? Askerlikte para var, şöhret var. Boşu boşuna taban eskitmek karı işidir.
Eilif'e dönerek.
Yaklaş biraz delikanlı. Kasların güçlü mü yoksa ağzın süt mü kokuyor anlayalım.
Süt kokuyor ya. Biraz sert baksan düşer bayılır.
Ama bu arada da azgın boğayı susta durdurur.
Eilif'i kolundan çeker.
Rahat bırak çocuğu, dişine göre değil o.
Bana ağır hakaret etti ve çenemi dağıtmaktan söz etti. Şu tarlada hesaplaşacağız erkekçe.
Merak etme anne, hallederim onu ben.
Dur lan serseri, kavgadan başka şey bilmez misin? Çizmesinde bıçak var, çeker vurur.
O bıçağı ben süt dişi gibi çekerim yerinden. Gel bakalım delikanlı.
Bak çavuş, komutanına şikayet ederim seni kodesi boylarsın. Teğmen benim kızı isteyip duruyor zaten.
Sakin ol kardeşim. Niye beğenmiyorsun asker ocağını? Babası asker değil miydi? Şerefiyle ölmedi mi? Kendin söylüyordun.
Çocuk o da. Siz onu mezbahayı kesime göndermeye kalkıyorsunuz. Tabii onu getirdiniz diye beşkulden alacaksınız.
Önce kıyak bir miğfer ve fiyakalı bir çizme alacak. Öyle değil mi?
İstemez.
Balıkçı solucana gel beraber balığa gidelim demiş. Koş kardeşimi çalıyorlar diye bağır.
Bıçak çeker.
Hele bir kılına dokunun yakarım hepinize. Serseriler görürsünüz siz. Biz dürüstçe kumaş ve et satarız. Ayrıca barışsever insanlarız. Anladınız mı?
Barışsever olduğunuz pek belli oluyor elinizdeki bıçaktan. Utan be cadı karı. At o bıçağı. Az önce bize yavaştan savaştı dememiş miydin sen? Zaten başka neyle yaşayacaksın ki? Peki askerler olmasa savaş nasıl olur?
İyi de o askerler illa benim çocuklarım mı olacak?
Güzel vallahi. Savaş çöpünü yutacak, armudu sana bırakacak. Sen savaştan mideni doldur, karşılığında hiçbir şey ödeme. Savaş kendi başının çaresine bakabilir, öyle mi? Kendine cesaret ana diyorsun, sonra da ekmek teknenden yani savaştan korkuyorsun. Oğulların korkmuyorlar ama ben bunu biliyorum.
Ben hiçbir savaştan korkmam.
Neden korkacakmışsın ki zaten? Bakın bana, askerliğin bana bir zararı mı olmuş? 17 yaşında katıldım askere.
70'ine gelmemişsin daha.
Ama geleceğim.
Belki toprağın altında.
Bana hakaret etmek ve öleceğimi mi söylemek istiyorsun sen?
Peki ya doğruysa, ya yüzünden kaderini okuyabiliyorsan, ya izne çıkmış bir cesede benziyorsan?
Anama keramet sahibi der herkes. Geleceği haber verir.
Öyleyse de bakalım çavuş efendiye geleceğini. De de biraz eğlensin.
Umurumda bile değil.
Miğferi ver.
Verir.
Hani bir bok olacağından değil, dalgamızı bulalım diye.
Cesaret Ana bir parşömen kağıdı alır ve yırtar.
Eilif, Schweizerkas, Katrin, savaşa karışırsak işte böyle parçalanırız. Çavuş, hadi sana bir kıyak yapayım, parasız bakayım. Şu kağıt parçasına siyah bir haç çiziyorum. Siyah ölüm anlamına gelir.
Öbürünü de boş bırakıyor, görüyor musun?
Şimdi de katlıyor ve karıştırıyorum. Hani hepimiz ana karnından fırladıktan sonra nasıl karıştıysak işte öyle. Haydi çek de geleceğini öğren.
Elif herkesi almam. Beni güç beğenir diye tanırlar. Ama sende hoşuma giden bir ateş var.
Çavuş miğferi karıştırırken
Saçma. Göz boyamadan başka bir şey değil.
Aa, siyahı çekti. İşi bitik.
Sakın gözün korkmasın, herkesin payına bir kurşun düşmez.
Sıçtın ağzıma.
Asker olduğun gün kendi ağzına kendin yapmışsın o şeyi. Haydi bana müsaade, her gün savaş olmaz, işe gitmeliyim.
Yo, durun bakalım. Tonga'ya basmam ben. Senin piçini alıyorum. Asker olacak.
İstiyorum anne.
Sen sus, finli şeytan.
Schweizerkas da istiyor.
Ya demek öyle. Anlaşılan her üçünüze birden fal açmam gerekecek.
kağıtlara haç işareti çizmek üzere arabanın arkasına geçer.
Moralimizi bozmak için İsveç ordusunun dindar olduğunu söylüyorlar. Yalnız pazar günü tek kıtalık bir ilahi okunuyor. O da sesin varsa.
Cesaret Ana kağıt parçalarını doldurdu. Çavuşun
Keratalar, ananızı bırakıp savaşa gideceksiniz ha? Kapandaki peynire koşan sıçanlar gibi. Şimdi kağıtlarınıza bakacağım. O zaman dünyanın zevk vadisi olmadığını anlayacaksınız. Gel oğul, komutan ol demezler adama. Çavuş, korkuyorum. Bu savaştan sağ çıkamayacaklar. Üçünün de berbat huyları var. Çek.
miğferi Eilif'e uzatır.
Eilif çek bakalım.
Eilif çeker, kağıdı açarken Cesaret Ana elinden çeker alır.
Al işte. Siyah haç. Ölüm işareti. Ah ben mutsuz ana. Acı çekerek doğurduğum çocuk ölecek ha. Hem de hayatının baharında. Babası gibi pek atılgan. Ama akıllanmazsa bok yoluna gidecek. Kağıt söylüyor bunları. Akıllanacak mısın?
Neden olmasın?
Öyleyse ananın yanında kalırsın. Anasının kuzusu diye alay etseler bile güler geçersin.
Donuna edersen kardeşini alırım.
Hani gülecektin? Gül. Gel bakalım. Şimdi sıra sende Schweizerkas. Senden o denli korkum yok. Dürüstsün.
Schweizerkas miğferi karıştırıp çeker.
Niye öyle acayip baktın kağıda? Mutlaka boştur. Kağıtta haç olamaz. Seni de yitiremem.
Kağıdı alır.
Bu da haç. Sen de mi? Bu kadar saf olduğun için mi? Schweizerkas sen de gidicisin demek. Eğer namuslu olursan, şimdiye kadar hep olduğun gibi namuslu olursan, çocukluktan beri öğrettiğim gibi, hani ekmek alman için gönderdiğimde paranın üzerini getirdin ya, işte öyle namuslu olursan o zaman kendini kurtarırsın. Bak çavuş, siyah haç değil mi?
Siyah haç. Asıl ben nasıl çektim? Ona şaşırıyorum. Savaşta hep gerilerde dururum. Bak numara filan değilmiş. Kendilerine de çıkıyor.
Kaldın sen Ketrin. Aslında sen doğuştan bir haçsın çünkü iyi yüreklisin.
Miğferi arabanın üstüne doğru tutar fakat kağıdı kendi alır.
Ama inanılacak gibi değil. Yanlış mı karıştırdım yoksa? Bundan sonra iyi yürekli olma kızım. Asla olma. Sana da haç çıktı. Hep sessiz kal. Zaten pek zor değil bu. Dilsizsin çünkü. Artık hepiniz kaderinizi öğrendiğinize göre ayağınızı denk almanız şart. Şimdi arabaya binip yolumuza devam ediyoruz.
Miğferi çavuşa verip arabaya biner.
Bir çare bul çavuş.
Kendimi iyi hissetmiyorum.
Miğferi çıkarınca rüzgarda kafanı üşütmüşsündür. Alışverişle oyalaya dur koca karıyı. Palaskaya bir göz ataydın çavuş.
Bu insancıkların karnı alışverişle doyar. Hey, buraya bakın, çavuş palaska almak istiyor.
Yarım gulden isterim. İkiden aşağı vermezler ama.
Arabadan iner.
Yeni değil ki. Burası da pek rüzgarlı. Şuracıkta bakayım rahat rahat.
Kayışı alır, arabanın arkasına gider.
Bence pek estiği yok havanın.
Yarım gulden eder belki. Gümüş çünkü.
Cesaret Ana arabanın arkasına gider.
Ayarı da bozuk değildir.
Sonra erkek erkeği kafayı çekeriz Elif. Yanımda pey akçesinden mangır var. Gel benimle.
Elif kararsızdır.
Öyleyse çık yarım güldene.
Anlayamadım gitti. Hep geride dururum. Çavuşluktan daha emin bir yer yoktur. Başkalarını gönderirim öne atılıp ün kazansınlar diye. Öf be, berbat oldu bu öğlen vakti. Tek lokma geçmeyecek boğazımdan.
Bu durumda fazla üzülmemelisin artık. Bir şey yiyemeyeceğine. Yine geride dur. Çek bakalım bir yudum şuradan.
İçki verir. Çığırtkan Elif'in koluna girer, onu gerilere doğru götürür.
10 gulden sayacağım eline. Sen cesur birisin. Kral için dövüşeceksin. Kadınlar paylaşamayacak seni. Canını sıkmıştım az önce. İstersen kır çenemi.
İkisi giderler. Dilsiz Katrin arabadan atlar, anlamsız sesler çıkarır.
Geliyorum Katrin, geliyorum. Hele Çavuş Efendi hesabı ödesin. Paraya hiç güven yoktur.
Guldeni ısırır.
Sütten ağzım yandı çavuş. Neyse, bu halismiş. Gidebiliriz artık. Elif nerede? Demek çığırtkanla gitti. Akılsız. Konuşamıyorsun biliyorum, senin suçun yok.
Şimdi de sen çek bir yudum anacığım. Böyle oluyor işte. Askerlik en kötüsü değil. Hem savaşın sırtından yaşamak istiyorsun hem de kendini ve seninkileri savaşın dışında tutmak istiyorsun. Öyle değil mi?
Kardeşinle birlikte çekeceksin arabayı Katrin.
İki kardeş arabayı çekmeye başlarlar. Cesaret Ana yanlarında yürür. Araba hareket eder. Çavuş arkalarından bakarak.
Eğer istekliysen savaşın sırtından yaşamaya, payını vermek zorundasın ona da.
1625 ve 1626 yıllarında Cesaret Ana İsveç ordularıyla birlikte Polonya'yı dolaşmaktadır. Volhov Kalesi önünde oğluna rastlar. Besili bir horozun başarıyla satışı ve yiğit oğlunun büyük günleri. Başkomutanlık çadırı. Yanda mutfak görülür. Top sesleri işitilmektedir. Aşçı horoz satmak isteyen Cesaret Ana ile çekişmektedir.
Böyle sıska kuşa 60 heler ha?
Sıska mı? Etrafta kıtlık böylesine kol gezerken siz Tanrı korusun ama öğleye pişirecek bir şey bulamazsınız. Komutan 60 ellercik ödeyemez mi yani?
Şu köşeyi döndüm mü böylesinin düzinesini 10 hellere bulurum ben.
Köşeyi dönünce böyle besili bir horozu zor bulursun. Kuşatmaya baksana, öyle bir açlık var ki herkes bir deri bir kemik kalmış. Sen köşeyi dönünce bulsan bulsan tarla faresi bulursun. Tabii o da kaldıysa. Millet şimdi yarım gün peşinden koşuyor tarla faresinin. Kuşatmada böyle kocaman bir horoz için 50 heller.
Biz kuşatıyoruz onları. Onlar bizi kuşatmıyor. Bunu anlayın artık.
Ama bizim de yiyeceğimiz yok ya, ona bak sen. Hatta kenttekilerin yiyecekleri bizden çok. Ne buldularsa yığmışlar oraya. Duyduğuma göre heriflerin keyfi keka. Bir de bize bak. Köylülerin yanındaydım, onların da bir şey kalmamış.
Saklıyorlar.
Saklıyorlar mı? Yok diyorum. Yok işte, mahvolmuş hepsi. Açlıktan bitki köklerini kemirenleri gördüm. Pişirilmiş kösereye ağızlarının suyu akıyor. Durum aynen böyle. Bense besili bir horozu 40 ellere bırakmalıymışım.
40'a değil, 30'a. 30'a dedim.
Ama bu alelade bir horoz değil. Bir kere müthiş yetenekliymiş. Ancak müzik çalınınca yemek yermiş. Kendine göre de bir marşı varmış. O kadar zekiymiş ki hesap yapmayı bile biliyormuş. Ve bu hayvana 40 eller fazla ha. Komutanın masasına yiyecek bir şey koymazsanız kafanızı koparır sizin.
Ya şuna ne buyrulur?
Bıçağı bir parça sığır etine batırır.
İşte güzel bir parça sığır eti. Bunu kızartacağım. İsterseniz bir kez daha düşünün.
Kızart kızart. Geçen yıldan kalma o be.
Dün akşamdan, daha dün akşam koşuyordu bu öküz. Kendim gördüm.
O zaman <laughs> ölmeden önce kokmaya başlamış olmalı.
İnada binerse 5 saat kaynatırım. Bakalım yumuşar mı yumuşamaz mı?
Aşçı eti kesmeye başlar.
Biberi bolca koyun da komutan kokuyu duymasın.
Komutanın çadırına komutan, rahip ve Elif girerler. Komutanın Elif'in omzunu sıvazlayarak
Gel evladım. Çavuşla birlikte içeriye gel ve sağ tarafıma otur. Çünkü sen dini bütün bir süvari olarak kahramanlık yaptın. Ve bir din savaşında yaptığın her şeyi Tanrı adına yaptın. Bunu çok takdir ediyorum. Hele bir şu kenti alayım. Altın bir bilezikle bunu sana da göstereceğim. Biz onların ruhlarını kurtarmak için geldik. Ya o utanmaz götü boklu köylüler ne yaptılar? Davarlarını kaçırdılar bizden. Ama yobaz papazlarına gelince onları üstten alttan tıkıyorlar etleri. Fakat sen iyi bir ahlak dersi verdin onlara. Bak bir maşrapa kırmızı şarap içelim de bir dikişte. Ordu rahibi havasını alsın.
içerler.
O sultanın biri. Öğle ne yemek istersin aslanım benim?
Bir parça et varsa makbule geçer.
Aşçıbaşı eti hazırla.
Bir bu eksikti. Sanki kendine var da bir de misafir çağırıyor.
Kulak kabartmak isteyen Cesaret Ana onu susturur.
Köylülerin derisini yüzmek acıktırıyor insanı.
Tanrım, Eilif'im bu.
Kim?
En büyük oğlum. 2 yıldır görmemişim. Sokak ortasında kapıp götürüverdiler. Komutan onu yemeğe davet ettiğine göre yıldızı parladı demek. Ve senin pişirecek neyin var? Hiçbir şey. Duymadın mı konuk ne istiyor? Et. Onun için gel kaçırma şu horozu. Bir gulden.
Elif ve rahiple birlikte komutan sofraya oturmuşlardır.
Yemeği getirsene hayvan herif. Yoksa vururum seni.
Ver Allah'ın belası şantajcı karı.
Hani sıska bir kuştu?
Öyle tabii. Üstelik 50 heller bir fiyat veririm.
Bir gulden dedim. Evladım için, komutanın değerli konuğu için hiç de pahalı değil.
Aşçı parayı verir.
Bari yolu ver şunu ben ateş yakıncaya kadar.
Cesaret Ana horozu yolmak için oturur.
Beni görünce ne yapacak acaba? O benim yiğit ve en akıllı oğlumdur. Bir de aptalı var ama namusludur. Kızda pek iş yok. Hiç değilse dilsiz. Bu da bir şey sayılır.
Bir kadeh daha iç oğlum. Bak bu en sevdiğim flerner şarabı. Çok yok. Bir iki fıçı var. Ama helal olsun sana. Çok şükür askerlerim arasında dini bütün kişiler varmış daha. Rahip efendi ise okur durur yalnızca. Habire vaaz verir. Bir iş görmeye gelince ne yapacağını bilemez. Anlat bakalım Elif oğlum. Köyleri atlatıp 20 sırrı nasıl ele geçirdin? Umarım yakında burada olurlar.
Bir iki gün içinde olurlar efendim.
Pek düşünceliymiş Elif'im benim. Öküzleri hemen getirmemiş. Yoksa horozun yüzüne kim bakardı?
Bakın şöyle oldu. Köylülerin öküzleri gizlice, özellikle de geceleri saklandıkları ormandan çıkarıp bir de koruda topladıklarını haber aldım. Şehirden gelip götüreceklermiş. Bıraktım öküzlerini toplasınlar. Düşündüm ki onları benden daha kolay bulurlar. Bu arada adamlarımı da et burunlarında tüter hale getirdim. Takımın tayını da iyice kestim. 2 gün sonra e desem et diyorum sanıp ağızlarının suyu akmaya başladı.
Akıllıca bir numara.
Belki. Gerisi kolaydı. Ama köylülerde sopa vardı ve bizim üç mislimizlerdi. Korkunç bir baskına uğradık. İçlerinden dördü beni bir çalılığa sürüklediler. Kılıcımı düşürdüler ve teslim ol diye bağırdılar. Ne yapayım diye düşündüm. Beni lokma lokma doğrar bunlar.
Sonra ne yaptın?
Güldüm.
Ne yaptın?
Güldüm. Derken iş muhabbete döndü. Derhal işe giriştim ve dedim ki bir öküze 20 gulden çok, en fazla 15 veririm. Sanki ödeyecek gibi pazarlık ediyordum. Herifler de şaşırıp kaldılar. Kafalarını kaşımaya başladılar. Fırsatı kaçırmadım. Eğildiğim gibi kılıcımı kaptım. Bir çırpıda hakladım hepsini. Darlığa din iman olmaz, öyle değil mi?
Sen ne dersin buna Rahip Efendi?
Aslına bakarsanız İncil'de böyle bir şey yok. Fakat Hazreti İsa 5 ekmeği 500 yaptığında kimse darda değildi anlaşılan. Komşunuzu seviniz diye buyurduğuna göre o zamanlar herkes toktu demek.
Ama artık devir değişti.
Değişti ya. Hadi sen de bir yudum çek kafir ferisi. İyi ettin onları tepelemekle Elif. Aslanlarımın gözü et görecek böylece. İncil öyle der. Kardeşlerime yapılmış en, en küçük iyilik bana yapılmış demektir. Ne yapmış oluyorsun sen? Öküz etine bir ziyafet vermiş oluyorsun. Zavallılar küflü ekmek yemeye alışık değil. Eskiden Tanrı için savaşa gitmeden önce beyaz ekmek yer, şarap içerlerdi.
Evet, kılıcımı kaptığım gibi doğrayıverdim kerataları.
Genç bir Sezar var senin içinde. Keşke kralı görseydin.
Bir kez uzaktan görmüştüm. Nur akıyordu yüzünden. Örnek edineceğim onu.
Krala benzeyen yanların yok değil. Senin gibi yiğit askere can kurban. Senin gibi birine öz evladım gözüyle bakarım ben.
Onu haritanın önüne götürür.
Şu duruma bak Elif. Yapılacak daha çok şey var.
Bir yandan kulak misafiri olurken bir yandan da hırslandığını belli ederek horozu yolmaya devam eder Cesaret Ana.
Kötü bir komutana benziyor bu.
Biraz çok yer ama neden kötü olsun?
Yiğit asker peşinde de ondan. Harekat planı yapmasını bilse askerin yiğidine ne hacet? Sıradan asker yetmez mi? Onun için sen sen ol, her erdemin ardında bir bit yeniği ara.
Bense bir büyüklük var sanırdım.
<laughs> Hayır hayır, bir bit yeniği vardır. Bak mesela bir komutan ya da bir kral aptal olur. Adamlarını da bok yoluna sürüklerse tabii onların cesur olmalarını ister. Cesaret bir meziyettir. Cimri ve askeri asla her bir yerin Herkül olmasını ister. Eğer vurdum duymazsa, hiçbir şeyi takmıyorsa askerlerin yılan gibi kurnaz olmaları gerekir. Yoksa işleri bitiktir. Çok fazla şey isteniyorsa askerlerin sadakate epey ihtiyacı vardır. Görüyorsun ya, iyi bir kralı ya da iyi bir komutanı olan iyi bir ülkenin ihtiyacı olmayan erdemler. İyi bir ülkede erdemler gereksizdir. Herkes alelade, orta zekalı, hatta korkak da olabilir.
Bahse girerim baban da askerdi.
Hem de büyük bir askermiş. Onun için annem hep beni uyarırdı. Bu konuda bir de şarkı öğretmişti bana.
Söyle de dinleyelim. Hey, ne oldu yemek?
Şarkının adı Kadın ve Askerin Şarkısı.
Elif şarkıyı söyler. Bir yandan da elinde hançer bir savaş dansı yapar.
Masanın üstündeki kalemleri.
Tüfekler patlar, saplanır süngüler ve su yiyip bitirir içindeki çırpınanları. Ne yapabilirsiniz çeliğe karşı? Bırakın aptallığı, dedi kadın asker. Ama kurşunu namluya süren asker güldü buna duyunca davulları. Kimseye zarar vermez yürümek, ister güneye olsun ister kuzeye ve elleriyle yakalar bıçağı, dedi asker kadına. Çok pişman olur bilgenin öğüdünden ürken ve akıl danışmayan yaşlılara. Ah kötü bitecek, bakma o kadar yukarıya, dedi kadın askere. Ama asker palaskasında süngüsüyle buz gibi yüzüne gülüp nehre yürüdü. Ona ne yapabilirdi sel, ay damlara vurduğu zaman. Geri geliriz, bize dua et, dedi kadına askerler.
Cesaret Ana kaşıkla bir tencereye vurarak mutfaktan şarkıya devam eder.
Duman gibisiniz, yitersiniz hemen. Yiğitliğiniz bizi ısıtmaz. Duman çabuk yiter. Onu korusun Tanrım, dedi askerlere kadın.
Bu da nesi?
Cesaret Ana şarkı söylemeyi sürdürür.
Bıçağı belindeydi askerin, sel birden götürdü onu süngüsüyle. Götürdü birlikte her şeyini. Ay damlara soğuk vuruyordu. Kaybolup gitti gözlerden asker. Askerler kadına ne dediler? Duman gibidir, yitiverir hemen. Ve yiğitliği de hiç ısıtmaz. Pişmandır büyük sözü dinlemeyen, dedi askerlere kadın.
Bugün bizim mutfakta bir takım dolaplar dönüyor.
Elif mutfağa girip annesiyle kucaklaşır.
Şükür Tanrı'ya kavuştum sana. Kardeşlerim nerede?
Grup gibiler. Schweizerkas Muhtemet ikinci finalayında. Böylece ateş hattından kurtulmuş olduk.
Ayakları nasıl?
Sabahları güç kalkıyorum artık.
Komutan yanlarına gelmiştir.
Sen anasısın demek. Bunun gibi birkaç oğlun daha vardır elbet bana verecek.
Bak ana, sayemde ne günler gördün. Oğlun neymiş duydun mu?
Evet, duydum.
Cesaret Ana bir tokat atar.
Öküzleri yakaladığım için mi?
Hayır, 4 kişi sana çullandığı zaman teslim olmadığın için. Kıtır kıtır keseceklerdi seni. Ayağını denk al dememiş miydim ben sana? Seni gidi finli şeytan seni.
Komutan ve rahip kapıda durmaktadırlar. Gülerler. Perde finali.